Yani şimdi ben Ergenekon'u yakından takip ediyorum mesela.
Eyvah.
Gidip takip ettiğimde bir gitmeni isterim çok. Ya bir gidip orada bir duruşmaya katılmanı isterim Hülya. Bir kere çok içim parçalandı. Ve çok komik şeylerle karşılaştım. Yani biz izleyici olarak yer yer böyle kahkahalarla gülme ihtiyacı hissettik ama olup kalıyorsun. Çünkü gülemiyor kimse. Belli bir ciddiyet var. Ya da birinin savunusunun arkasından bir gol olmuş gibi alkışlama ihtiyacı duyuyorsun. O kadar güzel yapıyor ki o savunusunu. Orada bir komedi oynandığını görüyorsun Hülya. Bence bunu kendi gözünle görmelisin. Ve o insanlar önce kendi savunmalarını yaptılar. Ben bir iki paşa kendi savunusunu yaptı. Bir de Doğu Perinçek'in o gün savunma günüydü. İnanılmaz başarılıydılar. Yani çatır çatır çatır. İçeride artık bunu bununla yatıp bununla kalktıkları için artık bunu ilmetmişler. Hatta ben Perinçek'e dedim ki aramızda böyle bir uzun bir mesafe var, sandalyeler var. Böyle utanç duvarı gibi bir şeyin bir cephesinde onlar, bir cephesinde biziz. Öyle karşılıklı konuşuyoruz birbirimizle. Perinçek'e dedim ki beni de buraya atarlarsa benim savunmamı sen yap dedim.
Ay.
Çünkü o kadar artık avukat olmuş.
Hmm, tabii. Aslında doğru.
Ve orada belgeleriyle veriyor. Diyor ki siz bana şu gün efendime söyleyeyim ihtilal darbe yapmakla suçluyorsunuz beni bugün.
Hı hı.
Bilmem nerede bir yeri örgütlediğimi söylüyorsunuz. Oysa ben o gün cezaevindeydim ve hapis yatıyordum diyor mesela Sinop'ta. Nasıl olur diyor bu.
Hı.
Herkes birbirine bakıyor. Televizyon ekranından böyle ağzımdan salyalar akarak izledim kızı. Sonra savunması bitti. Avukatların odasına gidiyordu. Koştum arkasından. Sarıldım ellerine dedim. Sizi tebrik etmek istiyorum. Ya bu nasıl bir inanç? Ya beni şahsen inandırdınız yani.
Hı.
Ben sizin bu savunmanız arkasından kalkarım hakim olsam. Hadi herkes evine gitsin derim yani.
Oo.
Anlatabiliyor muyum?
Kimmiş bu böyle?
Şimdi burada bu bir film konusu. Veli Küçük'ün kızı, Veli Paşa'nın kızı Zeynep Küçük.
Hı.
Babasını savunuyor efendim.
Hmm, ne güzel.
Bu bir film midir?
Evet.
Bu bir roman mıdır? Bu bir hikaye midir? Bu inanılmaz bir şey. Artık her sanatçının, değil benim, her sanatçının açıkça ya ben buradayım, ben bu profesöre sahip çıkıyorum, ben ülkeme sahip çıkıyorum, ben Atatürk'e sahip çıkıyorum, ben Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkıyorum ve ülkemin geleceği için, çocuklarımın geleceği için endişeliyim. Bir aydın olarak benim vazifem bu deme durumundasınız. Senin şimdi bahçenden silahlar çıkarsa, yarın bir gazetede ben bunu okursam, Vay be, şöyle mi düşünmeliyim? Vay be, Hülya adamı bu işin içinde. O da silah saklamış diye mi düşünmeliyim? Yoksa koşup gelip ya bırakın Hülya'yı yakmayı, saçmalamayın mı demek zorundayım? Ya da görmemezlikten mi gelmeliyim? Seni orada kendi halinde mi bırakmalıyım? Orada gelip sana sahip çıkmamalı mıyım? Ben orada oturuyorum diye insanlar gözyaşlarından boğuldular Hülya.
Ay ne güzel.
Ve savunma yapan avukatlar bile sesleri titremeye başladı adamların böyle.
Vallahi iyi ki yokmuşum.
O koca koca paşalar kendilerini savunurken böyle bir umut ışığı gelmiş, bir arkadaşımız gelmiş. Yani tanımıyoruz ama bir sanatçı gelmiş.
Ya.
Ben bunları gördüm orada.
Hmm.
Bence sen de gitmelisin.
Evet. Evet.
Başkaları, başka sanatçılar da gitmeli.
Evet.
Kendilerini daha iyi hissediyorlar. Bizim gibi aydın, entelektüel insanların artık tribünlerden sahaya inmesi gereği.